Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor bugünlerde?
İyiyim. Ee, birçok kişi gibi e, değişik deneyimler e, yaşıyoruz. Hepimiz e, hem endişeyi yaşıyoruz, hem alışmaya çalışıyoruz, adapte olmaya çalışıyoruz. E, karışık duygular içerisindeyiz sanıyorum.
Ee, sizi tanıyarak başlayalım mı?
Tabii ki. Ben uzman psikolog Hasra Avcı. Ee, çocuk, ergen ve yetişkinlerle, ailelerle çalışıyorum. Ee, ve birçok alanda ihtiyaca göre destek olmaya çalışıyorum insanlara. Ee, tabii bu süreçte tüm herkes gibi çalışma süreçlerimiz e, değişti. Şu anda e, yaklaşık bir aydır e, online olarak çalışmaya başladım. Bu benim için de yeni bir e, süreç. Evet, şu anda da sizlere yardımcı olacağız yine online olarak.
<laughs> Öyle teknoloji geldi hayatımızın ortasına, kuruldu bu süreçte.
Evet. Evet.
Biz e, tam olarak neyi yaşıyoruz aslında, bununla başlamak istiyorum. Çünkü bir şey yaşıyoruz, evet, tam ortasındayız.
Hı hı.
E, tüm dünyayla birlikte yaşıyoruz aslında. E, çok tabii ki kişisel yerleri, alanları vardır ama tüm dünyayla birlikte, hani apartmanda kaç tane daire varsa herkes hemen hemen aynı şeyleri yaşıyor belki de.
Hı hı.
E, derecesi farklı olmakla birlikte. E, neyi deneyimli, deneyimliyoruz biz? Neyin içinden geçiyoruz?
Aslında bakış açımıza göre birkaç şey deneyimliyoruz aynı anda sanıyorum. Mesela bir e, yas ve kayıp açısından baktığımızda da bu süreci bu bakış açısına adapte ettiğimizde e, öncelikle bir şok etkisi yarattı bizde bu olay doğal olarak. Ve sonrasında sosyal yaşamımızda e, birçok şeyi dondurduk, ilişkilerimizde birçok şeyi dondurduk çalışma hayatımızda. Ve bu aslında bir kayıp gibi. Yani yaşamımızda bir bölümümüz, belli bir zamanımız aslında bir kayıp da şu anda. Ve bu kayıp karşısında e, hani bir şok yaşadık, zaman zaman belki e, bir öfkelenmemiz artmış olabilir işte e, virüsün çıkış noktasına e, ya da çıkış şekline en azından. Hani neden o tarz hayvanlar yendi ki, satıldı ki tarzında hani öfkelenmeler zaman zaman artmıştır. E, Sonrasında e, bu süreç hani belirsizliği ya da hani zaman zaman belki umutsuzluğu hani bizi etkilediği için bir üzüntü, endişeyle karışık duygular bize yaşattı. İşte evdeyiz, dışarı çıkamıyoruz diye daha böyle hafif bir depresif süreç de yaşamış olabiliriz ve bir şekilde baş etmeyle ilgili bir sürece varabiliyoruz. Mesela kayıplar ve yas açısından baktığımızda işte Kübler-Ross'un hani beş aşamalık yas süreci vardır. Hani bu açıdan değerlendirdiğimizde de böyle görebiliriz. Veya diğer açıdan mesela travma açısından baktığımızda e, uluslararası olarak e, ortak bir travma süreci yaşıyoruz aslında şu anda. E, yine ani ve beklenmedik olarak ortaya çıkan ve şu, bugüne kadar bildiğimiz e, ve kullandığımız baş etme mekanizmalarımızın aslında şu anda işlevsiz kaldığı ve ne yapacağımızı, ne yapmamız gerektiğini tam olarak bilemediğimiz bir süreç. Mesela bu sürecin ilk başladığı an itibariyle, e, yani Türkiye'ye geldiği an itibariyle diyeyim daha doğrusu, e, ilk bir iki hafta sonrasında şunları duymaya ben başladım mesela. Ya bir şeyler yapamıyorum, çok yavaşladım, e, işlerimi devam ettiremiyorum gibi e, duyumlar almaya başladım. Ben aslında bunu e, normal değerlendirdim. Çünkü e, hani bir yol ayrımına geliriz ve nereye gideceğimizi bilmeyiz. E, hızlıca geçemeyiz o yoldan. Yani önce bir yavaşlarız, bir bakarız, karar veririz nasıl devam edeceğimize ve öyle devam ederiz. Ya ben o yavaşlamayı biraz ona benzettim açıkçası. E, ve hani bir o yol ayrımı da bizi gerçekten hani normal düz yolumuzda giderken bir anda çatallanmasıyla e, sarstı. Çünkü bildiğim gibi mi devam edeceğim, daha farklı bir yerden mi gideceğim? Doğal olarak yavaşlamamız çok normaldi aslında ve değişik süreçleri o yüzden deneyimlemeye başladık.
Aslında şey dikkatimi çekti, hani bana gelen işte şikayetler ya da yakınmalar şu şekilde diye. En çok böyle neler duyuyorsunuz? Hani bir aydır da evden danışmanlık hizmeti verdiğinizi söylediniz. En çok neleri duyuyorsunuz? Nelerle karşılaşıyorsunuz?
Bu hem danışanlar hem tabii aile ve arkadaş çevresinden de e, gelen duyumlar oluyor ya da hani kendi deneyimlediklerim de olabiliyor.
Hı hı.
E, mesela ben bu süreçte ilk şeyi düşündüm. E, hani bu el yıkamayla ilgili özellikle hani en temel öneri, hani şu süreçte bütün uzmanların ortak önerisi el yıkamaya ve elin hijyenine önem vermekti. İlk şunu düşündüm mesela, hani obsesif kompulsif bozuklukla takip ettiğimiz vakalar ne yapacak acaba? Hani iki şekilde düşündüm. Bir, tüm herkes onlara yaklaştı gibi aslında. Hani yabancı olmadıkları bir alan bu. Ama iki, zaten bunu yapıyorlardı ve sorun yaşıyorlardı, zorlanıyorlardı. Şimdi daha mı fazla yapmaları gerekecek? Çok yorucu bir sürece girebileceklerini düşündüm açıkçası.
E, o yüzden onunla birlikte diğer hani tanı al, tanısı olan kişileri nasıl deneyimleyeceğini de düşündüm. İşte panik bozukluklar, kaygı bozuklukları, depresif süreçleri olan kişiler, yani onlar nasıl baş edecekti bunlarla? Veya işte aslında yaş grubuna göre değişiyor tepkiler. Belki biraz ondan söz edebiliriz. Ee, isterseniz küçük yaş grubundan başlayalım mesela. Bir çocuk okul öncesi yaş grubu ne tepkiler verebiliyor?
Evet. <laughs>
Mesela e, okul öncesi yaş grubu e, daha fazla e, mesela uykuyla ilgili tepkiler gösterebiliyor. Uyku düzeninde, iştahlarında, yemek alışkanlıklarında veya tuvalet düzenlerinde değişikliklerle kendini göstermeye başlayabiliyor. E, ağlama nöbetleri olabiliyor, öfke nöbetleri geçirebiliyorlar. Hani e, çünkü onlar için çok normal olan işte okula gitme veya e, parka çıkma, e, yani bunların hepsi şu anda engellendi ve hani aslında bu yaş grubu sıfır altı yaş grubu, daha doğrusu iki altı yaş grubu anlatıyoruz işte hani e, virüs var, mikroplar var veya diye anlatıyor çoğu kişi.
Parka çıkma. İki altı. Hı hı.
E, onlar o, bunu çözmekte bilim insanları çare bulana kadar biz evde kalmalıyız. İşte ellerimizi yıkamalıyız. Ama çocuklar bu yaş grubunda sıklıkla kendilerini de suçlayabiliyorlar. Acaba benim yaptığım kötü bir şeyden dolayı mı bu oldu? Bu benim suçum mu gibi tepkiler verebiliyorlar. Ee, ve daha çok aslında bu yaş grubu kendini resimlerle ve oyunlarla da ifade edebildiği için ailelerin aslında bu oyunları veya resimleri hani takip etmesi bir anlamda iyi olur. Ve e, çocuklarından gelecek olan bu değiş, değişiklikleri gözlemlerlerse onlara daha sağlıklı dönüt verebilirler. Bu yaş grubu içinde güvende olduklarını, e, bilim insanlarının buna çare aradıklarını, onu korumak için ailelerinin yanlarında olduğunu söylemeleri e, çocuklar için iyi olacaktır. Biraz daha büyük yaş grubu çocuğa baktığımız zaman, hani bu okul <clears throat> okul çağı çocuğuna, o grupta da tabii onlar, onların da çok farklı bir süreci var. Yani okumayı yeni öğrenen çocuklar vardı mesela birinci sınıf. Tam okumayı öğrendiler. Hani e, yarım kaldı her şey. İşte bu hani sistemin, eğitim sisteminin oturması vesaire, ailelerin buna adapte olması, çocuğu masa başına oturtmak, e, tüm süreçleri kontrole almak tabii ki zaman aldı doğal olarak. Bu süreçte onlar o yaş grubundan şu gibi belirtiler ortaya çıkabildi mesela. Derslere karşı ilgisizlik, normalde et, ilgi duydukları sosyal etkinliklere karşı ilgisizlik, sıkılma, öfkeli tepkiler. Hani bu yaş grubunda belki hani kardeş kıskançlıklarında artışlar yaşanabiliyor. Yine aynı şekilde hani ailelerinin çocuklara güven vermeleri, onların duygularını ifade etmek için fırsat tanımaları çok önemli.
Ee, mesela ergen grubuna baktığımızda aslında ergenler yine ergenlik <laughs> süreçleriyle ilgili devam ediyorlar. Şimdi onların belirtilerini söylediğimde anlarsınız. Hani çok bir değişiklik yok zaten, ergenler böyle tepki verebiliyor. Ee, ani yükselmeler, alınganlıklar, böyle odaya kapanma, içi kapanma, e, ilgisizlik, isteksizlik hayata karşı, hani öfke sorunları, e, sorumluluklarını yerine getirmeme gibi e, tepkileri görebiliyoruz. Dediğim gibi yine zaten ergenlik sürecinde <laughs> alışık olduğum.
Değişen bir şey yok.
Burada e, aslında hani tüm yaş grupları içinde hem okul öncesi, okul çağı ve ergen grubu için yine ev içerisinde bir rutin oluşturmak ve bu rutinle birlikte bazı sorumlulukları onlara da vermek. Hani burada bu önemli ve e, en büyük çatışma şuradan çıkabiliyor. Sorumlulukların yerine gelmemesi, işte dersi dinlememek, ödevi yapmamak veya her neyse evle ilgili özel bir görev olabilir. Burada genelde ebeveynler şuna odaklanabiliyor. Sorumluluğu yerine getir. Aslında bunu hani bastırmaktansa çocuğa bu sorumluluğu yerine getirmenin bu süreçte ona iyi gelebileceğini anlatmak.
Anlatmak.
Yani onu bunu yerine getirmeye zorlamaktansa bunu aslında yerine getirirse bu süreçte ona bunun iyi hissettirebileceğini anlatırsak oraya başka bir motivasyon eklenmiş oluyor. Bu faydalı olabiliyor. Diğer taraftan yetişkinlere geldik sanıyorum.
Evet, ebeveynleri de unutmamak gerekiyor.
Yani ebeveyn olmasa bile aslında yani hani bekar olan, yalnız yaşayan ya da ailesiyle yaşayan yetişkinler, e, onlar daha fazla bu süreci yönetmekle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Hani e, alışverişi planlamak, hijyeni kontrol etmek, herkesin hem kendine baktığından hem de e, tüm ev ahalisini hani e, sağlıkla tehdit etmeyecek şekilde düzenli hijyen kurallarını yerine getiriyor mu diye kontrol etmek. İşte zamanlamayı ayarlamak, bir taraftan ev işleri, bir taraftan okul süreçleri belki veya kendi özel işi, işte online belki çalışıyordur, belki hani dönüşümlü vardiyalı çalışmaya başlamıştır. E, tüm bu süreçleri e, kontrol etmek, yönetmekle ilgili e, sürece giriyorlar. Ama burada da şunu unutabiliyorlar bu hız içerisinde, e, tükenebiliyorlar aslında. Yani kendi ihtiyaçlarını ertelemeye başlayabiliyorlar. Ve bu tükenmişlikle birlikte e, yetişkin grupta daha fazla böyle mide bağırsak problemleri, işte e, kalp çarpıntısı, bulantı, halsizlik gibi böyle kaygı hani belirtilerini yaşamaya başlayabiliyorlar. E, burada da onlara mesela hani tavsiyem e, kendilerine belli bir noktada hani zaman ayırmaları, bedensel olarak özellikle ihtiyaçlarını fark etmeleri, belli bir noktada durmaları, iş bölümü yapmaları, bu çok önemli.
ev içerisinde herkesin iş bölümü yapması, destek alması, bunlar çok önemli. Diğer bir taraftan hani o yaş grubunun kendi anne babası oluyor. Hem kendi mesela evli ve çocuklu olduğunu düşünelim. Hem kendi evine, kendi çocuklarına yetişiyor. E bir taraftan anne babanın çıkma yasağı varsa sokağa işte altmış beş yaş üstü, bir de onlara işte destek olma sürecinde işte her yere yeteceğim e, kısmından dediğim gibi çabuk böyle bir e, tükenme durumu gerçekleşebiliyor. E, bu önemli. Diğer bir taraftan yaşlılar grubu hani bu noktada biraz unutuluyor sanki. E, bu sürecin başından beri aslında hep risk grubu olunduğu, en fazla işte şu yaş grubu ölüyor gibi mesajlarla beraber aslında çok büyük bir korku da salınıyor insanlara. Yani zaten yaşlanmanın verdiği o doğal süreç içerisinde hani insanlar ölümü zaman zaman doğal olarak düşünüyorlar. Ee, ancak bir de hani böyle bir sürekli e, uyaran geliyor dışarıdan.
Evet.
İşte hani ölebilirsiniz, hasta olursanız ölürsünüz gibi. Bu onlar için de çok endişe verici, korkutucu bir süreç. Hatta dehşet verici bir süreç. Ee, bu süreçte de yaşlılarımızda da belirtiler gözlemlenebilir. Hani daha böyle aksileşebilirler, öf- daha çabuk öfkelenebilirler, dikkatlerinde ya da hafızalarında sorun yaşayabilirler. Ee, yani bunlar beklenebilir yani bu kişilerden. Ee, yani onların da hani sosyal olarak evet izoleler ama hani sosyal desteklerini eksik etmemek gerekiyor. Yalnız yaşayan veya eşiyle yaşayan bir hani yaşlı grubu olabilir. Yine sevdikleriyle iletişimini sağlaması, mümkün olduğunca görüntülü o iletişimi sağlaması e, çok önemli. Belli bir rutini sağlaması çok önemli. E, bunları söyleyebiliyorum sanıyorum yaş gruplarıyla ilgili.
Ee, aslında küçük küçük şeylere de değindiniz. Kendim de buldum anlattıklarınızda. <laughs> Ergenlikten başlayarak buldum hatta. Ee, önerilerde de bulundunuz ama ya nasıl koruyacağız kendimizi? Ee, aşmak şu an çok mümkün olmayabilir ama kendimizi korumak ya da yaşadığımız şeyleri hafifletmek belki bir nebze mümkündür. Orada ne, ne tür şeyler öneriyorsunuz?
Bu, bunu cevaplarken bu soruyu bir şekilde iki katmanda yaklaşmayı tercih ediyorum. Bir tanesi yüzeysel, bir tanesi daha derinlemesine. Yüzeysel kısım aslında e, şu anda e, güncel tüm iletişim kanallarından ulaşabileceğimiz bilgiler. Düzenli uykumuza dikkat edeceğiz, dengeli beslenmemize dikkat edeceğiz, e, sosyalliğimizi mesafeli bir şekilde sürdürmeye devam edeceğiz, işlevselliğimiz devam etsin. Şimdi bağışıklık, işte tüm fiziksel ihtiyaçlarımız vesaire, bunlar yüzeysel olarak alacağımız önlemler bizim. İşte hijyenimize dikkat edeceğiz, en önemlisi tabii ki. Daha derinlemesine olan kısmındaysa e, Tüm hayatımız için içine giriyor. Yani nasıl bir karakterde olduğumuz bu noktada önemli. Geçmiş kaygılarımız, geçmiş travmalarımız şu anda bizi bu noktada nasıl tetikliyor, bu çok önemli. Yani bir sorunla karşılaştığımızda kişi olarak hangi inançla yaklaşıyoruz o konuya? Yani çözüm odaklı mıyız yoksa kendimizi çaresiz hissedip tıkanan yapıda mıyız? Yani bu genel yapımızla alakalı. Ya da e, bu noktada işte e, çözümsüzüm sonsuza kadar mahvoldum mu? Yoksa şu an güvendeyim, şu an sakin kalmaya çalışacağım, e, çözüm elbet gelecektir umudu mu bağlayacağız acaba? Bu nokta işte kişinin hani o derinlemesine dediğim kişinin kendini fark etmesi burada çok önemli. Çünkü buradaki temel inançlarımız bu süreçte bizi aslında götüren e, inançlar. E, eğer daha olumlu inançlara sahip bir yapıdaysak bu süreci daha rahat, yine kaygıyla ama patolojiye dönmeyen bir kaygıyla yürütebiliriz. Ama burada zaten zeminde olumsuz inançları kuvvetli, geçmişte hani travmatik süreçleri olan biriysek daha böyle patolojik e, belirtiler de gösterebilir kişi. Örneğin çocukluk çağı travması ya da kayıpla ilgili hani travması olan kişiler bu süreci daha böyle kaygı ataklarıyla, işte o ani sıcak basması, kalp çarpıntısı, mide bulantısı, baş dönmesi, ani böyle bir halsizlik, iç çekilmesi, bayılacakmış gibi hisler, hani bunun gibi şeylerle aniden böyle hani gün içerisinde böyle gelip böyle bir yoklayıp giden şekilde belirtilerle aslında yaşayabiliyor. Ee, veya e, kayıpla ilgili mesela mutlaka herkesin tabii ki kaybı oluyor ama duygusal anlamda da hani travmatik olan kayıplarda özellikle e, şu anda da hani bir sürü kayıpla ilgili işte yok toplu mezarlar gösteriliyor haberlerde, işte e, ölü, ölenler, yok her gün işte kaç kişi öldüğü sayısı e, liste olarak sonuçta hani takip ediliyor. E, bu da herkes için, her yaş grubu için aslında hani e, sevdiklerini kaybedebilirsinle ilgili çok ciddi bir yüzleşme ve bu hani e, kaygıyı artırabilir. Bu noktada hani ne tavsiye edebiliriz? Yani bu bir hani bir taraftan da bir gerçek tarafı var bunun, evet. Ama şu, sevdiklerimize güvenmemiz gerekiyor. Herkesin kendini yeterince sevdiğine ve kendini yeterince koruyacağına dair güvenmemiz gerekiyor. Ancak o noktada sanıyorum rahat olabiliriz. Bunun için de çevremizdekileri bu şekilde destekleyebiliriz. Yani herkesi düşünmek tabii ki önemli. Ama önce herkes kendini düşünecek. Hani uçağa bindiğimizde de maskeyi önce kendinize takın diyorlar da. Evet, önce kendimizi koruyacağız. Ben sağlıklı olacağım ki çevremdekileri de o zaman daha sağlıklı koruyabilirim.
Daha olumlu.
Sanıyorum önemli olan bu.
Bir de şunu sormak istiyorum açıkçası. Ee, az önce de değindiğiniz tanısı olan kişiler var. İşte zaten kaygıyla ilgili çok yoğun bir süreç. İşte hapşurdum, koronayım. E şimdi ben kalp krizi geçirsem, hastaneye gidersem bir de korona mı kapacağım? Çevremden duyduğum, bir kısımda kendi hissettiğim ama e, dediğiniz gibi tanısı konan e, kişilerin e, tetiklenmesi bu süreçte anladığım kadarıyla çok daha yüksek bir şekilde oldu. E, buna ilişkin ne söyleyebilirsiniz travma perspektifinden?
Hı hı. Şöyle, kaygı dediğimiz şey zaten tamamen gelecekle alakalı bir şey. Ee, o yüzden bu kişilerin mümkün mertebe şu ana odaklanması bizim için önemli. Şu anda güvendeyim, şu anda iyiyim. Ee, bu süreçte herkes e, bedensel olarak kendisini çok fazla dinleme noktasında. Bir de tam işte biliyorsunuz e, alerjilerin başladığı e, mevsimdeyiz.
Evet, mevsim geçişi.
Bu mevsim geçişinde birçok kişi e, zaten hani geniz akıntısı, boğazda şişme belirtilerini yaşar ve bu da hafif bir öksürük de yapar zaten. E, e, şimdi şöyle bir sanıyorum gerçek var. Ben hekim olmayaraktan hani böyle bir şey söyleyeceğim ama e, zaten bir korona varsa ve bunun belirtisi başladıysa eğer, hani bu zaten şiddetlenerek bir şekilde artacaktır. Yani e, hafif bir geniz akıntısı veya öksürük bunun göstergesi değildir. Hani belirtilerle ilgili iyi e, dinlemek, hani panik olmamak ama biraz da zamana bırakmak gerekiyor. Ben burada iki türlü davranmayı tercih ediyorum. Bir, korona değilsem kendimi buna karşı korumam gerekiyor ki bulaşmayayım. İki, korona olabilirim ve bunun farkında olmayabilirim. Kimseye bulaştırmamalıyım. Aynı anda ikisini de yürütürsek hem kendimizi korumuş hem de başkasına bulaştırmamak için önlemimizi almış oluyoruz sanıyorum.
Konuşuyoruz.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Son olarak böyle bir mesajla kapatalım isterim.
Ee, evet, duygusallaştım şu an. <laughs> Yani şöyle, tabii ki mesajım e, tüm dünyada yeniden sağlıklı bir şekilde insanların normaline dönebilmesi.
<laughs>
Ee, bunun için evet biraz zamana ihtiyacımız var. Ee, bu süreci aslında kendimizi koruyarak geçireceğimiz gibi kendimizdeki e, korumaya ihtiyaç gördüğümüz alanları da fark edip belki bu alanları iyileştirmeye yönelik de yapabileceğimiz şeyleri araştırarak geçebilir, geçirebiliriz diye düşünüyorum. Ee, ki yeniden normal tempomuza döndüğümüz zaman sağlıklı bir noktadan başlangıç yapalım. Bunun için de birçok uzman e, ihtiyacı olan kişilere hem gönüllü ya da hani e, hani ücretli olarak zaten online olarak destek e, veriyor. E, bu kanalları araştırmalarını da yine tavsiye ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Çok kıymetliydi verdiğiniz bilgiler.
Ben teşekkür ederim.
Lütfen kendinize çok dikkat edin bugünlerde. Hoşça kalın.
Siz de öyle. Hoşça kalın.